Küçüklüğümden beri ben Subaru derim yani, hiç şaşmaz yani. Hala da gözümde Subaru bundan daha büyüktür benim gözümde. Böyle yağışlı havalarda falan önümden yanlaya yanlaya geçtiğini izliyordum.
Mikrobu verdi sana.
Aynen, bir mikrobu aldım oradan. M dört kullanmakta o kadar zevk al- almıyorum yani. Bunu kullanırken çok daha ayrı bir seviye. Bu aracı zaten peak garage topladı. Ee, gayet de güzel toplamış.
Yani peak garage topla dediğinde zaten olay bitiyor bence. Yani Serdar bu konuda bence Türkiye'nin en iyilerinden biri.
A, yani evet, A S e, garip bir sesi var. Dinletiriz zaten.
Tabii.
Hani
Evet Alp, seninle tanışmak bugün ne nasip oldu. Gerçi Japon Festivali'nde tanışmıştık. Hep bu otomobili merak ediyordum. Sahibini de merak ediyordum.
valla çok güzel denk geldi abi.
Evet.
Gayet de güzel oldu.
Evet.
Ben de çok memnun oldum bu arada.
Sağ olasın. Bu otomobilin alma hikayesini anlatabilir misin bize?
Bu otomobili alma hikayem. Ya biraz uzun ama anlatayım abi. iki bin on yedi ya da iki bin on altı olması lazım. O zaman daha okula gidiyorum tabii, ufağım. Daha hani bisiklet vesaire yeni yeni sürmeye başlıyorum. O zaman işte hep okula gider gelirdim. Giderken de hep şeyden görürdüm bunu. Yani camdan vesaire hep dışarıda, dükkan önündeydi. Erdem abi sağ olsun evimin yanına dükkan açtığı için her gittiğimde gör...
<laughs> Biraz o hoşladı galiba bu.
E, aynen biraz da oradan bu araç bana şey oldu. Zaten asıl hikayem benim Subaru.
Hı hı.
Bu arabadan önce. O da şöyle, babam küçükken fuarda beni içine oturtturmuştu. iki bin sekiz ya da iki bin dokuz yılı olması lazım. Küçüklüğümden beri ben Subaru derim yani, hiç şaşmaz yani.
Hı hı.
Hala da gözümde Subaru bundan daha büyüktür benim gözümde.
Hı hı.
Yani onu, o konuda hiç tavizim yok. Bu aracı ama orada işte hani göre göre baka baka hep böyle bir özendim, baktım. İşte hani Erdem abi kır, sağ olsun kırmadı. İçine oturttu. Hani arabayı gösterdi etti. Zaten okuldan çıktığımda bazen eve doğru giderken böyle yağışlı havalarda falan önümden yanlaya yanlaya geçtiğini izliyordum.
Mikrobu verdi sana.
Aynen, bir mikrobu aldım oradan. Araştırmaya başladım. Neyin nesidir, nedir vesaire. Tarihini öğrendim. Gayet güzel de bir tarihi var.
Evet, saygı duyulacak bir tarihi var.
İkonik olmayı hak eden bir araba. Yalan söylemeyeyim.
Kesinlikle.
Şimdi günümüz arabalarına baktığım zaman artık hani bir arabaların karakteri kalmadı. Şimdi bu arabanın bir karakteri var ve ben bu karakteri seviyorum. Yani yürüyen go-kart bu araba. Aynı zamanda M dört sahibiyim, M dört de kullanıyorum. Günlük hayatımda şöyle söyleyeyim, M dört kullanmakta o kadar zevk al- almıyorum yani. Bunu kullanırken çok daha ayrı bir seviye.
Her şey daha mekanik değil mi?
Aynen öyle. Şimdi hani yeni nesil araçlarda siz bir şey yapmıyorsunuz. Araba zaten kendini şey yapıyor, belli ediyor.
Evet.
Bu arabada işte sana kalıyor bazı şeyler. Senin yapman gerekiyor. Hani dışarıdan İnsanlar baktığı zaman hani aa drift arabası işte ne kadar kolay, işte hani zaten bu şey için üretilmiş.
Hiç de öyle değil. <laughs> Hiç de öyle değil.
Bu araba aslında drift için üretilen bir araba değil.
Tabii, tabii.
Bu araba zamanında Japonya'da ucuz olduğu için insanlar bu arabayla hani hem biraz da performans açısından belki desteklediği için yani başta tercih edilmese bile sonradan tercih edilen bir araba.
Evet.
Arabanın şasisi de zaten hani tam ona göre bile değil. Ama işte yapan yapıyor. İşte Türkiye'de bu arabaya sahip olan insan sayısı çok az.
Çok az.
Zaten şu ana kadar Türkiye'deki A E seksen altıların yani yüzde sekseni falan güzel modifiye edilmiş A E seksen altılar. Diğerleri modifiye edilmeyi bekleyen ve restore görmeyi bekleyen A E seksen altılar. Ülkemizde şu anda çoğu araç swaplı.
Evet.
Hani orijinal motor üstünde değil.
Maalesef.
Hani, e, maalesef şahsen turboya da çok sıcak bakmıyordum. Kullanması çok zevkli ama bir I T B sesi gerekiyor, istiyor. Çünkü onun sesi çok bir farklı dört A G'de. Bu aracı zaten Peak Garage topladı. E, gayet de güzel toplamış.
Yani Peak Garage topla dediğinde zaten olay bitiyor bence. Yani Serdar bu konuda bence Türkiye'nin en iyilerinden biri.
A, yani evet, A E S ben şu ana kadar çok memnunum.
Hı.
Beni hiçbir şekilde yarı yolda bırakmadı. Hani ben bu araçla Şile'ye de gittim, Darlı'ya, Bahçeköy'e, yani her yere çok rahat bir şekilde gidip geldim. Gazladık ettik. Hiçbir sıkıntı olmadı. Bir tek problemimiz var, o da teybimiz yok.
<laughs> T V'de gerek yoktur ama ya.
Hani bir Eurobeat açamıyoruz. Ha?
T V'de gerek yoktur yani arabanın sesini demek.
Arabanın sesi tek başına çok da değil bana göre.
Evet, evet.
Hani arabanın ruhunu anlatacak bir şarkı daha iyi arkasına.
Evet.
Çünkü o seni gaza getiriyor, o seni heyecanlandırıyor. Arabanın sesi bir yere kadar bence.
Evet.
Herkes hani şey diyor ama hani sadece arabanın sesini dinlesem, teybi kapatsam daha iyi. Bana göre öyle değil. Ben biraz müzik, biraz şey.
Evet. İkisi bir arada olsun istiyorsun.
İkisi bir arada. Zaten bu arabada kalkıp da hani Türk sanat müziği dinlemeyeceksin ya da işte ne bileyim rap müzik dinlemeyeceksin.
Tabii, tabii, tabii.
Bu arabanın hakkı Eurobeat'tir. Sen bu arabada Eurobeat açacaksın.
Evet.
Ya da örnek veriyorum işte yetmişlerin, seksenlerin işte Amerikan Eurobeat şarkıları.
Evet.
Onlar çünkü o zamanlardan şey e, ilham alan, alınan şarkılar.
Evet.
Zaten Initial D'de de e, o şarkıların hepsi mevcut.
<laughs>
Yani dışarıdan böyle bir adam olarak gözüksem de ben de dinliyorum bu arabanın içinde.
Evet, evet.
Yani beni değiştiriyor bu araba karakteristik olarak.
<laughs> Ya mesela ben eee, kendim aldığımda yıllar önce eee şöyle diyeyim sana, resmen ilgi mıknatısıydı. Yani Boğaz Köprüsü'nde durduruldum bilirim. Nereden aldın, kaça aldın, nasıl aldın diye soranlar olurdu. Gerçekten bilen çok iyi biliyor. Bilmeyen de yani bu ne ya deyip geçiyor.
Abi seni çok iyi anlayabiliyorum. Şimdi ben bu arabayla İstanbul içine dört beş kere çıktım. Çünkü malum polis arkadaşlarımız e, bu aracın ne olduğunu bilmiyorlar, anlamıyorlar. Beni her gören trafikte bir şey peşinde.
Hemen böyle arkana gelip onu çok iyi biliyorum.
Hemen bir arkama girip hemen bir oynayayım, bir şey yapayım.
Evet.
Yani açık konuşayım, bu araba oynanacak bir araba değil. Yani ben bu arabayla trafikte hani en ufak bir hatada, en ufak bir şeyde ben bile bir şey yapmasam, biri bana dokunsa bunun telafisi yok.
Tabii için gider çünkü bu otomobil çok özenle toplanmış bir otomobil.
Aynen öyle.
Motoru, turbonun dışında ne var? Motordan başlayalım yavaş yavaş.
Motorda turbonun dışında çok şey var abi.
Evet, bu arada motor yapılanları T R Tuning'de biz yapardık ya böyle liste halinde. E, açıklamalara bırakacağım çünkü motoru konuşsak e, bütün vaktimizi motor alır bu otomobilde.
Ki zaten bir, bir saat sonra uçağım var. Ben sırf bundan dolayı uyumadım.
Evet. <laughs> Sağ olsun bizi kırmadı.
Sabaha kadar bekledim. Gibi.
Evet Alp, e, dışında neler var? Mesela çamurluklardan başlayalım. Çamurluklar yurt dışından geldi mi?
Çamurluklar yurt dışından Erdem abi getirdi.
Japonya'dan geldi.
Ön arka çamurlukları. İkisi de white çamurlukların.
Hı-hı. Evet.
Ondan dolayı biraz da şeyim. Hani arabayı sürtsem bir şey olsa vesaire bunlar bir geri dönüşü yok.
Devamı yok. Kaput değişti.
Ee, kaput karbon fiber.
Hı.
Onu da aynı şekilde yurt dışından getirdi.
Bunlar da şey değil mi? Fiber.
Onlar da fiber aynen.
Arkada fiber.
Arkada fiber. Onun dışında kapı içlerimiz.
Hı. O bayıldım ya.
Onu zaten yakın çekimde şey yaparsınız.
Evet. Hı. Onlara bayıldım ya.
Tabii.
Bunlara bayıldım. Bunların özelliği neydi?
Bunları e, bir yer amcamız yaptı.
Yapan yapan arkadaş <laughs> bir daha yapamayacak.
Aynen, yapan arkadaş artık e, maalesef bir daha bunlardan üretemeyecek, yapamayacak.
Hı.
Çünkü aramızda değil.
Evet.
E, yani hatta bunun arkasında imza da var.
İmza da var.
Aynen öyle. Ve içeride bayrağımız var. Bayrakta da imzası var.
Oo süper.
Yani bu aslında Türkiye'de gerçekten ikonik bir parça. Sırf bundan dolayı.
Evet. E, ve şey arkalarda da e, zannedersem değil mi?
Arkalarda da aynı şekilde, aynen öyle.
Karbon. Yani normalde mesela e, buraya yaparlar ama arka yapmazlar.
Bu arada aynen ya bizde olmuşken arkada olsun hesabı.
Olmuşken arkada olsun.
Aracın fitilleri sıfır Japonya'dan geldi. Onun dışında aracın yine koltukları aynı.
Hı. Sadece sürücü koltuğunu değiştirdin.
O M. Ee, ben sürücü koltuğunu değiştirdim çünkü biraz hani büyük ve ağır bir adam olduğum için hani o koltuk beni zor taşır. Çünkü araba çok hareketli bir araba ve hani o koltuk o hareketlere gelmez.
Evet. Evet, koltuğun seni sarması lazım ki daha rahat edesin.
Aynen öyle ve biraz ufak bir araba olduğu için hani gör, gördüğünüz gibi benim dışında bu arabayı kimse kullanamıyor.
Evet. Evet, yani ben ben mesela ayaklarım pedala yetişmez.
Yani buna bir kızak yaptık. Enes abime de buradan teşekkür ederim. O uğraştı, yaptı bunu.
Hı.
Bunu da iki saatte falan yaptı.
Süper.
Boyadı, etti vesaire. Oraya bir kızak yaptı. Beni oraya oturtturdu.
Süper.
<clears throat> O çok güzel oldu. Onun dışında direksiyonu şöyle çıkaralım.
Direksiyon da çok özel.
Şu şekilde.
Evet. Şöyle imzalı bir direksiyon ve elli yedinci.
Bunu <laughs> yani limited edition bir direksiyon. Bunu bana Erdem abim hediye etti.
Evet.
Ona da sağ olsun Japonya'dan hediye etmişler. Liberty Walk.
Çok güzel.
Yani e, benim için çok şey, güzel bir parça.
Evet, çok değerli bir parça.
Aynen öyle. Yani kullanmaya kıyamam derim. Çok da eski bu arada hani baktığın zaman. Hani yine bir şey diri duruyor yani benim gözümde şu anda.
Evet, evet, evet. Evet, çok çok güzel.
Biraz hırpaladık ama yine okey.
<laughs> Çok güzel. Çok güzel duruyor. Bir de çıkması da güzel. Ee, en azından
Aynen öyle. Bunu da sağ olsun bir tane abimiz uğraştı etti, göbeği bir şekilde uydurdu buraya.
göbeğini. <laughs> Çok güzel olmuş.
Ya her şeyde antin kuntin garip garip emekler var ama harbi her şey değdi yani.
Evet. Gösterge için bir şey söylemiştin e, konuşurken.
Göstergemiz e, G P göstergesi olması lazım.
Hı.
O gösterge yurt dışından e, Japonya'dan açık arttırmayla almışlar Erdem abiler.
Hı.
Onun dışında abi içe, içeri çok O E M bırakmaya çalışmışlar.
Evet, evet. Biraz O M kalmış. İyi de olmuş.
Aynen öyle. Şimdi ya benim fikrim şu, O E M kalması her zaman daha iyi. Çünkü hani arabanın sonuçta ruhunda o içi yansıtır. Yani sen arabanın içinden dışını göremiyorsun yani içini görüyorsun.
Evet. Evet.
O benim için de çok önemli. Ee, vites topuzundan körümüze kadar her şeyimiz orijinal şu an.
E, şasesinden bahsetmişsin. Şasede
Araç komple soyulup A'dan Z'ye tüm şeyleri hani e, oradaki pütürpüsü vesaire hepsi boyandı hesabından.
boyandı.
Alt takım benim bildiğim kadarıyla e, Erdem abiler alt takımı G T S olarak yaptı bu arabanın.
G T S'e çevirdiler.
G T, G T S çevirdiler. E, aracın şöyle söyleyeyim, e, ön ve arka kaliperleri, arka bu arada orijinal.
Orijinal disk değil mi?
Orijinal disk, kendi diski G T S'in.
Kendi.
Ön taraf sadece hani biraz yetersiz olduğu için, çünkü araba yani bir dört yüz dört yüz elli beygirlerde bir güç üretebiliyor ve yedi yüz elli kilo araç.
Evet yani o hafiflikle.
Ara, ara çok hafif. Ondan dolayı frenler biraz yetersiz kaldığı için e, Ramazan Usta buna bir fren kiti çözmüş.
Hı hı. Hı hı.
E, yüksek ihtimal Megane R S'in fren olma ya da bir Renault fren olması lazım, onu biliyorum ama onun dışında çok fazla şey diyemem.
Muhtemelen ya e, Clio R S'tir ya Megane R S'tir o zaman.
Yüksek ihtimal ama gayet yeterli.
R S'lerden biri. Evet.
Gayet A B S yok zaten, onu söyleyeyim.
Tabii. <laughs> Evet.
Çünkü bazı arkadaşlar şey, e, araçta hani ekstra A B S koyun, işte ne bileyim o arabayı tutamazsınız, edemezsiniz falan. Çünkü bu araba hafif.
Bir de dört yüz elli beygirden bahsediyorsun yani.
Önde çok da tutuş yok. Aynen öyle.
Evet.
Yani dört yüz elli beygir aslında çok bir beygir değil arabalara göre ama şimdi hafif bir araba olduğu için tabii.
Evet. Şimdi böyle bir araba için tabii şimdi e, kiloya vurduğunda bayağı beygir yani.
Aynen öyle.
Evet.
Onun dışında araca yapılan ekstralardan şöyle söyleyeyim. Aracın bir kere hani günlük kullanımı için çok güzel olan arka tarafımız var, bagaj tarafı.
Evet.
Orası pandizotuna kadar her şeyi sıfırdan tekrardan el emeğiyle yapıldı.
Orijinal panzot kullanılmış galiba.
Aynen, her şey orijinal.
Çok iyi.
Ee, aküyü arkaya aldık. Ön tarafta daha yer açılsın hesabından. Bir de hani daha kolay e, sök tak ya da işte hani örnek veriyorum işte su girer bir şey olur vesaire.
Evet.
En rahatı arka taraf olduğu için.
Evet. Bir de mesafe kalmış içeride. Kaputta da yer kalmış.
Aynen öyle. Alt takım A'dan Z'ye aftermarket. Arabaya hani çok güzel para harcam harcanmış zamanında. Ee, hani süspansiyonlar E B C.
Süspansiyonlarda falan E B C. He.
Onun dışında çok güzel manifoldumuz var. Bir daha yine aynı şekilde bulamayacağımız neredeyse manifold. Erdem abi zamanında driftçi arkadaşına manifold yaptırıyor. Ee, o zamanın parası da çok güzel para. Ben şimdi o paraları burada söylemek istemiyorum. Hani çünkü e, insanlar şunu diyecek. Yani o, bir manifolda bu kadar para verilir mi?
Verilir abi.
Ee, verilir, verilir.
Verilir. Yani yapan kişiye de bağlı.
Yani ben veriliyormuş.
Verilir. Niye verilmesin?
Aynen öyle. Hani onun sesi çok değiştiriyor arabanın. Ee, garip bir sesi var. Dinletiriz zaten.
Tabii.
Hani dört A G turbo ya çok garip bir ses ya, bilmiyorum, hiç alışık olmadığım bir ses. Hani Subaru'dan vesaire gittiğim için. Ben bu arabayı sağdan direksiyon olsa daha çok şey yapabilirdim.
Evet, Türkiye'ye sağdan direksiyonlu gelmedi. Ben de e, ararken zamanında çok baktım.
Aynen.
Sağdan direksiyonlusu yok. Bildiğim kadarıyla. Belki de vardır, biz bilmiyoruzdur.
Sağdan direksiyon daha sağdan direksiyon daha keyifli geliyor.
Varsa da yorumlara yazın. Evet. Tabii sen İngiltere'de alışın sağdan direksiyonlu arabalara.
İngiltere'de sağdan direksiyona alıştık. Ya ben de bir on ay falan oldu herhalde İngiltere'ye geleli. Orada bir S on beş sahibi oldum. O araç da güzel, o araç da dolu. Hatta nasipse Ağustos'ta Türkiye'ye gelecek araç.
Bekliyorum.
Ya onu da görmenizi isterim. Araba ben e, üçüncü sahibiyim bilinen. Çok düşük kilometrede fabrika çıkışı boyası. Herhangi bir şekilde kaza boya yok araçta. Jelatinler üstünde duruyor ve araba gerçekten çok güzel bakılmış. Hasan abime buradan selamlar. Aracı Hasan abim yapmış. Ee, onunla da tanışma hikayemiz çok komik. Onu da o zaman ara, araç başını anlatırım.
Tamam.
Aracı o yapmış zaten.
Hı hı.
Ee, hatta o da gelirse daha güzel olur. Sonuçta aracı yapan adamdan dinlemek de iyidir.
Süper olur. Evet. Bu otomobilin fanları da var artık değil mi?
Şimdi bu otomobilin <laughs> o resmi ben bir göstereyim, o resmi.
Mesela bir şeyde şu e, resmi de gösteririz. Evet. E, Japon Festivali'nde genç bir kardeşimiz Alp'e e, arabanın resmini çizmiş, onu getirmiş.
Aldığım en güzel hediyelerden biri. Çok da güzel olmuş.
Evet. Yani ben gördüm, bayıldım.
Arkadaş beş dakikada yapmış bunu. Resepsiyondan almış kağıdı kalemi, oradan yapmış.
Orada, orada mı çizmiş?
Aynen öyle, orada çizmiş.
Şöyle göstereyim. Gerçi birazdan detaylarda da gösteririm. Evet, yani gerçekten beş dakikada çizmiş ya.
Aynen öyle.
Yani bu otomobilin fanatikleri de var. Vendossa yazısını gören zaten senin olduğunu anlıyordur.
Evet tabii. Aynen öyle.
Bu
Bu Vendosa'nın esprisini de anlatayım istiyorsanız. Çünkü sosyal medyada bunu çok soran var bana. Hani niye Vendossa yazıyor araçların üstünde ya da hani Vendossa nereden geliyor? Benim soyadım bile Vendossa'dan var yani o, o derece. Ben küçükken o zaman hani Need for Speed oynuyorduk. Orada işte kafamdan uydurduğum bir nick aslında bu. Hani orada onu kullanıyordum. Sonra işte yaş ilerledikçe artık hani çocuklaşmaya başladı.
üzerine yapıştı.
Bıraktım. Sonra araba sahibi olunca şimdi diyorsun ki hani bir her arabanın bir ismi olması gerekiyor değil mi?
Evet, evet.
Ben de şimdi dedim ki ben hani her arabaya koymayayım da ben kendime aslında bir isim koyayım. O beni hani arabam beni anlatsın. Ben de ilk o zaman gittim Subaru'nun ön tarafına Vendossa yazdım. Ondan sonra oradan zaten başladı. Sonra buna, sonra işte ona, ona, her hepsine yazmaya başladım artık.
İngiltere'dekine yazıyor mu Vendossa?
Ona şöyle daha yazacak adam bulamadım.
Daha <laughs>
Çünkü orada biraz şey, e, işler Türkiye'deki gibi yürümüyor.
İşler Türkiye'de gibi yürümüyor. Evet. Neyse, buraya geldiğinde yaptırırız.
Burada, buraya geldiğimde yaptırırım ya da orada belki bulursam kafama yatan orada yaptırırım.
Evet.
Burada çünkü uygun ya, orada biraz pahalı.
<laughs> Evet. Evet, yani çok güzel bir otomobil. Hayata döndürülmesi de çok güzel. Çünkü ben bu tür otomobillerin, ikonik otomobillerin e, hurda gitmesine çok üzülüyorum. Sağ olsunlar Junique Design'de bu otomobile hayat vermişler. Sen de bunu devam ettiriyorsun. E, bence çok önemli.
Ben sürücüyüm abi.
Evet, yani ve e, ne olursa olsun Orijinal hatlarına sadık kalınması da çok güzel. Yani e, koltukların bile, yani sürücü koltuğunu ister istemez sen değişir ama diğerlerinin orijinal kullanılması bile, pandizotun bile orijinal kalması bile bence güzel bir şey. E, vites kolunu bile değiştirmemiş mesela. El freni de aynı şekilde duruyor.
Aynen öyle.
Yani bunlar çünkü otomobilin ruhunu yansıtan şeyler. Evet, e, direksiyon elinize oturmaz değiştirirsin ama vites topuzu e, o yılları size hatırlatır. E, senin belki olmadığın yıllarda üretilen bir otomobildi ama <laughs> yani ama sonuçta ruhu olan bir otomobil ve ben gerçekten A E seksen altıları çok severim.
Ben o zaman daha... Ah.
Türkiye'de dediğim gibi çok nadir bulunan bir otomobil. Mesela işte İzmir'de bir arkadaşınkini çektik. O da full böyle Cem diye bir arkadaşım. E, orijinal topladı. Kitapçıklarına kadar her şeyini e, saklıyor ve e, sürekli parça kovalıyor. Çünkü niye? Bu otomobilin parçalamak çok zor. E, eBay'de veya yurt dışında gördüğü zaman mutlaka e, almaya çalışıyor. Çünkü yedeklemek de gerekiyor. Yakında bunlar da ufak ufak hayatından çıkacak.
Ben bir şey ekleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Bu arada benim tüm araçlarım benden büyük.
<laughs> Evet.
Yaş olarak. Ben bu aracı İngiltere'ye götüreceğim. Türk plak olarak. Plaka değiştirmeyeceğim. Hani biraz Avrupa'da ya da hani işte yurt dışında aracı sergilemek istiyorum. Hani zaten şöyle söyleyeyim, araba nasıl yapıldıysa öyle kalır.
Çok da güzel olur.
Ben bu araba için konuşayım.
Hı hı.
Diğer araçlar benim için hani farklı ama bu araç bir emek. Sonuçta ben, bu arabayı ben yapmadım.
Tabii. Hı hı.
Ama ben bu araba yapılırken ben bu arabayla beraber büyüdüm.
Evet.
Hani A'dan Z'ye yapılışını, her şeyi ben bu şekilde gördüm bu arabayı.
Yapılışını gördün. Hı hı.
O yüzden ben saygı duyarım.
Evet.
Araca kim ne taktıysa öyle kalır. Ben sadece bunu ekledim. Onun dışında Erdem abinin bana hediye ettiği direksiyon. Koltuğu zaten saymıyorum. Koltuk çünkü artık hani arabayla bir alakası yok.
Hı hı. Olmazsa olmaz tabii.
O farklı konu. Ama onun dışında arabanın ne boyasına, ne rengine, ne jantına, ne içindeki herhangi bir şekilde bir e, dashboard değişikliğine vesaire asla gitmem. Araba inşallah yıllarca bu şekilde kalacak.
İnşallah.
İnşallah da çok güzel bir şekilde ben bu arabayı muhafaza edeceğim. Çünkü değerli bir araba. Şu an yurt dışında piyasası elli bin euro, elli bin dolar o civarlarda. Ee, en kötülerinden bahsediyorum bu arada.
Evet.
Hani İngiltere'de baktığımız zaman yetmiş bin pound'a kadar yüz yirmi bin pound arası çıkıyor yani.
Evet. Şeye göre üzerindeki
Üzerindeki şeye göre değişiyor.
evet.
Ben bu arabayı hiçbir değer biçmem. Arabayı da satmayı düşünmüyorum. Çok kişi soruyor hani aracı satmayı düşünüyor musunuz, ediyor musunuz vesaire. Şu anlık öyle bir düşüncem yok. İleride hani bundan bir beş altı sene sonra, belki on sene sonra, belki biraz daha yaşlandığım zaman, e, çünkü sonuçta zaman hızlı geçiyor ve ben belki çoluk çocuk sahibi olduğum zaman bu arabaya o kadar bakamayacağım. Çünkü şu an bunlar benim çocuklarım gibi.
Evet.
Ve başka hani kendi kanalımdan çocuklar geldiği zaman bilmiyorum artık nasıl olacak. Hani onlar da zor ama sahip çıkan birileri olursa, sahip çıkan birileri olursa, hani gözünü tutarsa o zaman sıkıntı yok.
Sahip çıkan birileri olur. Sen rahat, sen, sen rahat ol.
Ben parasında değilim.
Evet.
Bu işin parasında olanlar benden uzak dursun.
Aynen. Çok sağ olasın. Vaktini aldım. Ee, yola giderken seni yolundan çevirmiş oldum.
Hiç sıkıntı yok abi. Abi ben, benim için zevk ya.
Çok sağ olasın.
Benim için hiç problem değil.
Sağ olasın.
Ne zaman istersen fark etmez abi.
Tamam. Ee, Nissan'da bekliyorum.
Abi e, istersen sen gel.
<laughs>
Hem Londra'ya da çekmiş olursun.
Tamam. Beraber döneriz.
Abi hiç sıkıntı yok.
Sıla, sıla yolu yaparız.
Sıla yolu yaparız gurbetçi.
<laughs> Güzel olur. O zaman sana yolculuklar diliyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.